Filistin halkıyla dayanışma duygularımızı ilan ediyor. Başta Birleşmiş Milletler olmak üzere uluslararası topluma da Filistin halkına yönelik zulme karşı etkin bir tutum alma, barış ve adalet için bir adım atma çağrısında bulunuyoruz. Filistin'i ancak Filistinlerin kaderini paylaşan, sömürgeciliğe karşı mücadele edenler savunabilirler. Filistin'in ve sömürge haklarının kurtuluşu bugün antikapitalist, anti-emperyalist cepheyi büyütmekten geçmektedir. Bizler Elrom'u cezalandıran mahirlerden, bizzat Filistin halkıyla savaşan denizlerden bugüne Filistin halkının yanında yer alan ve geleneğin taşıyıcısı olarak bu sorumluluğa sahip çıkıyoruz. Bu anlayışla her koşulda emperyalizmin karşısında olmaya devam edeceğiz. İsrail'e giden silahları, gemileri gemiye taşımayı reddeden İtalyan liman işçilerine, İsrailli sosyalistlere ve emperyalizme karşı savaş veren herkese selam olsun. Buradan bir kez daha A K P iktidarına sesleniyoruz. Türkiye ile işgalci İsrail arasındaki siyasi, askeri, ekonomik ve kültürel tüm ilişkilere son verilsin. İsrail'i koruyan Kürecik Radar Üssü ve İncirlik Hava Üssü ile beraber bütün NATO üsleri derhal kapatılsın.